Evet arkadaşlar, geldik turumuzun artık son kısmına. İçeri giremeyeceğiz ama ben size sanki içeriye girmiş gibi anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ayasofya, kuşkusuz İstanbul'un en çok ziyaret edilen mabedi. Sadece şimdi değil, geçmişten bugüne her zaman bu ünvanını fazlasıyla hak etmiş ve korumuş. Peki Ayasofya'da ne var bu kadar? Bu kuyrukları oluşturan, defalarca önce kilise, sonra müze, sonra cami, sonra işte tekrar cami. Ne var bunda bu kadar? Hem bir siyasi anlamı var, hem bir sosyal anlamı var, tarihi sanat tarihi değeri var, hem de dini değeri var. Yani bu üç yapıyı bir arada bulunduran dünya üzerinde kaç tane yapı var acaba? Ayasofya uzun yıllar bin yüz yıllık Roma İmparatorluğu'nun baş patrikhane kilisesi olarak hizmet vermiş. Ve Hristiyanlığın devlet eliyle inşa ettirilen ilk mabedi olmuş. Bizim için Kabe neyse tabiri caizse Hristiyanlık için, Doğu Hristiyanlığı için Ayasofya odur. Katolik dünyanın e, lideri Papa, bilirsiniz Roma'daki meşhur e, San, neydi kilisenin adı? San Marco değil,
San Paulo.
San Paolo değil, San Petrus, evet. Aziz Petrus Bazilikası'nın, meşhur Vatikan'ın e, ruhani lideri ise, Katolik dünyanın lideri ise, Ortodoks dünyanın, Doğu Hristiyanlığının lideri de kimdi? Ortodoks Patriği, yani Ayasofya'nın patriğiydi. Bu anlamda özeldir. Ayasofya bin yüz yıldır kilise olarak kullanılmış. dört yüz yıl Osmanlı'nın İstanbul Ulu Camisi ve yaklaşık seksen küsür sene müze, geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz tekrardan camiye çevrildi. Bu statüsünü hala koruyor. Tabii arkadaşlar, e, tarih boyunca üç defa inşa ettirilmiş, iki defa da yakılmış bir yapıyla karşı karşıyayız. Her inşa ettirilen Ayasofya bir diğerinden farklı, ortak noktaları ise hepsi aynı bölgede. Yani İstanbul'un birinci tepesinde ve arkamızda inşa ettirilmiş idi. Birinci Ayasofya'yı üç yüz otuzda İstanbul'u başkent yapan, bu şehre adını veren, Hipodrom Meydanı'nda kuran Büyük Konstantin, yani birinci Konstantin inşa ettirmeye başlıyor. Çünkü yepyeni bir şehir var. Devlet Hristiyan olmaya başlamış, yepyeni bir din var. Yeni bir saray yapılmış burada, büyük bir saray. Ve bu yeni dinin, yeni başkentin yepyeni bir mabede ihtiyacı var. O mabette birinci Ayasofya olarak karşımızda. İmparator Konstantin'in ömrü yetmemiş ve üç yüz otuz yedide onun ölümünün üzerine oğlu birinci Konstantius, ikinci Bizans İmparatoru tarafından Ayasofya tamamlanmış. Kesinlikle günümüzdeki gibi bir yapı değildi. Hatta bugün gezdiğimiz küçük Ayasofya'dan bile daha az gösterişli. Kırma çatıyla üstü örtülü, kubbesiz, dikdörtgen ahşap kagir bir yapıdan bahsedebiliriz. Peki ne oldu da birinci Ayasofya günümüze ulaşamadı?
Takvimleri birazcık ileriye çekeceğiz arkadaşlar. Hani şurada size dikili taşı anlatırken dikili taşı buraya getiren bir zat vardı demiştim. Theodosius, birinci Theodosius. üç yüz doksanlarda iki evladını ölmeden önce veliaht tayin ediyor. Diyor ki Honorius sen Batı Roma'nın hükümdarı ol. Roma'ya git. Arcadius sen de Konstantinopolis'in hükümdarı ol. Siz iki kardeş hükümdar olarak bu toprakları yönetin. Çünkü topraklarımız çok genişledi. Ve Arcadius ve Honorius Roma İmparatorluğu'nu iki koldan yönetmeye başladı. Batı Roma elli altmış yıl içerisinde çökecek. Kavimler göçü deriz, Orta Çağ'ın başlangıcı deriz. Doğu Roma'da bin dört yüz elli üçe kadar Arcadius'un eliyle, ondan sonra gelen imparatorlar eliyle devam edecek serüvenine. Peki Arcadius'un bir eşi varmış. Güzeller güzeliymiş. Ama pek müsrifmiş. Harcama yapmayı çok severmiş. İstanbul'un dört bir tarafını anıtsal heykellerle ve süslü bir takım gösterişli şeylerle kaplatmayı pek severmiş. Ve en çok da kendi heykelini. Kendi yarı çıplak heykelini döneminin Ayasofya'sının avlusuna diktiriyor arkadaşlar. Heykelle türlü türlü mücevherlerle süslü, döneminin Patriği Chrysostomos ismindeki zat bu durumu hiç hoş karşılamıyor. Halk da geleyane geliyor ve diyorlar ki efendim biz yeni Hristiyan olduk, tamam. Evet bizim kültürümüzde heykel var, heykeli bir anda bırakamayız tamam ama bu heykeli bu mabedin üzerine, yanına dikmeyin. Eudoxia bu söylemleri kulak ardı edip kocası Theodosius'a, özür dilerim Arcadius'a şikayet ediyor. Kocası da halkın önüne alacağına karısının tarafını tutup Patrik Chrysostomos'u, bu eleştirileri yapan zatı sürgüne yolluyor. Bu durum başkentte büyük bir isyana neticelendiriyor ve isyanda halk önce hipodromu dolduruyor ve Konstantin'den kalma ahşap Ayasofya'yı cayır cayır yakıyorlar arkadaşlar. Elbette ki Chrysostomos sürgünden gönderiliyor, dönüyor tekrar ama bu halkı dindirmeye yetmiyor. Günümüzde Eudoxia'nın heykeli yok. Heykeli kaldırılmış ama heykelinin dikilmiş olduğu sütun hala Ayasofya'nın avlusunda görülebilir. Onu da tramvay hattında yürürken sağa baktığınızda görebilirsiniz. Günümüzde birinci Ayasofya'dan kalan sadece iki şey var. Birincisi o sütun. İkincisi de hani Soğuk Çeşme sokağını dolandık ya sizinle sabahleyin. Orada bir kapı vardı. Orada pek bahsetmedim de İmaret kapısıdır. İmaret kapısından içeriye girince yapının hazine binası birinci Ayasofya'dan kalmış ufak kubbeli bir yapıdır diyebiliriz. Sonra takvimleri ileri sarıyoruz. Milattan sonra dört yüz on beşe gelindiğinde İmparator ikinci Theodosius'u tahtta görüyoruz. ikinci Theodosius büyük bir adam. İstanbul'a günümüzün şeklini veren, günümüz Suriçi İstanbul'unun sınırlarını çizen hükümdardır. Kara surlarının ve Marmara Denizi surlarını yaptıran, sıfırdan yaptıran odur. Üç sıra sur çeken, araya hendekler ve hendeklerin içine suyla dolduran, günümüz İstanbul'unu baştan inşa eden adam odur. Konstantin'in İstanbul'u günümüz İstanbul'un yarısıydı ama Theodosius İstanbul'u Fatih'in fethettiği Suriçi İstanbul'un sınırlarıydı.
Kendisi İstanbul'da büyük bir restorasyon başlatıyor ve Ayasofya'ya da ele atıp ikinci Ayasofya'yı burada inşa ettiriyor. İkinci Ayasofya'nın kalıntıları günümüzde Ayasofya'nın avlusunda görülebilir. İçeriye girdiğinizde daha önce girenler var mı? Vardır belki. Yani her tarafta sütunlar, sütun başlıkları bahçede görülebilir. Tamamı ikinci Ayasofya'dan kalmadır. İkinci Ayasofya'da yine Semavi Eyice'nin anlatımına göre beş nefli, yani beş koridorlu, üstü çatıyla örtülü, kubbesiz, mütevazi bir yapıydı. Günümüzde bir örneği var. Selanik Ayasofya'sı. Google'a yazarsanız Selanik Ayasofya'sı nasıl bir yer diye, Theodosius'un ikinci Ayasofya'sının da tahmini o formda olduğunu söylememiz mümkündür arkadaşlar. İkinci Ayasofya'ya ne oldu? Bunu az çok anlattım. Nerede? Küçük Ayasofya Camii'ni anlatırken sizlere. Biliyorsunuz İmparator Justinian Ayasofya'yı inşa ettirecek. Üçüncü Ayasofya'yı, ama önce bir ikinci Ayasofya'nın ne olması lazım? Yakılması lazım değil mi? Yıkılması lazım ki yeni Ayasofya yapılsın. Nika isyanından bahsettim size beş yüz otuz ikide. Justinian ve Theodora'ya karşı, karşı çıkılan bu isyanda Ayasofya yine halk tarafından yakılacaktır. Yakılıp yıkılacaktır. Justinian karısının yardımıyla ve tabii ki kumandanı Belisarius'un gayretleriyle halkını öldürüp isyanı kanlı bir şekilde bastırdıktan sonra tartışmasız Doğu'nun ve Batı'nın tek hükümdarı oldu ve harap haldeki kiliseyi baştan yaptırmak istedi. Ama mimarları yanına çağırdı. Öyle bir kilise istedi ki yeryüzünde daha önce hiçbir şekilde yapılmasın, bir eşi benzeri dahi olmasın. Kudüs'teki Süleyman Peygamber tarafından yaptırılan Süleyman Mabedi'nden bile daha büyük, daha gösterişli olsun ve benim adımı ilelebet duyursun arzu etmiş. Mimarlarımız Yunan kökenli, Anadolu'da, İzmir'de, Efes'te yaşayan iki mimar. Isidoros ve Antemios. Biri Trallesli, biri Balatlı. Öyle geçer. Buradaki Balat değil ama. İzmir'deki Balat. Ve bu mimarlar beş yüz otuz ikide başladıkları inşaatı beş yüz otuz yedide beş yıl gibi kısa bir sürede bitirmişler. Dünya tarihinde o zamana kadar görülmemiş bir mimari formda tepede devasa bir kubbeyle iki yarım kubbe ekletip Ayasofya'yı bir bazilika şeklinde inşa etmişler. Tabi yüzlerce köle çalışmış, binlerce insan çalışmış, onlarcası ölmüş. Önemli mi? Sonuç olarak İmparator Justinian bunu yapmış ve içeriye girdiğinde bir pazar günü "Ey Süleyman seni geçtim" diye bağırıp Süleyman Mabedi ile yarışmayı kazandığını ilan etmiş bütün dünyaya.
Ancak Ayasofya günümüze gelene kadar defalarca düşmüş. Defalarca hasar görmüş ve yıkılmış. Çünkü bütün mimarlar, sanat tarihçileri aynı cümleyi kullanır. Ayasofya hastalıklı bir yapı derler. Kubbe çok büyük. O kubbeyi ayakta tutacak olan taşıma sistemleri yeterli seviyede değil, yeterli sağlamlıkta değil derler. Ve ilk inşa edildiği yıldan iki sene bile geçmeden ortadaki kubbe güm diye çökmüş. Ayasofya'nın şu an bize bakan kısmıyla arka kısmı şöyle açılmış arkadaşlar. Kubbe aşağı böylelikle çökmüş olmuş. Ve sonradan tekrardan tabii tadilatlar, onarımlar asırlar boyunca devam etmiş. Kimse bu hastalıklı yapıya bir çözüm bulamamış ta ki Mimar Sinan'a kadar. Mimar Sinan buraya üç tane minare eklemiş. Bu minareler, dikkat edin, hiçbir Osmanlı camisinde bu kadar kalın minare göremezsiniz. Kalınlık estetiği bozmuş. Fatih'ten, ikinci Beyazıt'tan kalma o şu arkadaki ilk minare kalın değildir dikkatli bakarsanız. Ama bunlar çok kalındır. Bunların amacı aslında kubbeyi desteklemek. Birer payanda hükmünde bunlar. Onun dışında şu an hani türbelerin arkasında kalıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama caminin duvarından adeta üstümüze üstümüze gelen böyle şeyler var, payandalar var. Devasa böyle mermer. Bütün Ayasofya'yı çepeçevre sarıyor. Bunlar yapıyı dışarıdan destekleyen ayaklar aynı zamanda. Yapının tekrardan ayrılmasını önlemek açısından yaptırılmış. Hepsi Mimar Sinan icadı. O bu yapıya dokunduktan sonra Ayasofya bir daha çökmemiş. Ve kendisi bu yapıyı çok beğendiği için Süleymaniye Camisi'ni de, kalfalık eserini de aynı bu yapının mimari formunu taklit ederek, daha da geliştirerek ve daha da sağlamını inşa ettirmiş oluyor arkadaşlar. Evet, ne yaptık şimdi? Konstantin birinci Ayasofya dedik, ikinci Ayasofya dedik, Theodosius. Justinian Ayasofya'sını inşa ettik ve şu an normalde içeriye girip teker teker önce birinci Narteks'i, yani son cemaat yerini, bizim son cemaat yerimiz, birinci Narteks'te yatan ölüleri, çünkü kiliselerin içerisine gömülmek isterlerdi Hristiyanlar. Caminin ilk giriş kısmında yerde yüzlerce mezar var. O mezarların hala bazılarının üzerinde haç işaretleri de gözükebilir. Daha sonra kapısının üzerindeki imparator fresklerini teker teker yorumlayacaktık. Fırsat kalmadı bunlara. Bizans dönemi İstanbul'un da büyük bir felaket. bin iki yüz dört bin iki yüz altmış bir Latin işgali devrinde arkadaşlar, Avrupalı Katolik Hristiyanlar tarafından burası işgal edildi. Başta Venedik ve Cenevizli İtalyanlar olmak üzere Fransızlardan, İngilizlerden ve Almanlardan oluşan ordu İstanbul'u yaklaşık altmış küsür sene işgal etti arkadaşlar. Ve bu işgal öyle kanlıydı ki bin doksan dokuzda birinci Haçlı Seferi'nde yapılan Kudüs katliamı gibi Yahudilere yapılan meşhur soykırım gibi Justinian'in kendi halkını katletmesi kadar belki onlardan bile berbat bir soykırım derecesinde bir isyandı bu. Gelenler Katolikti, içeridekiler Ortodokstu. Bildiğiniz İstanbul çöplüğe döndü, harabeye döndü. Bütün kiliseler yağmalandı. İmparatorların mezar odalarına dahi, cesetleri dahi yağmalandı. Cesetleri ateş kuyularına atıldı. Hipodromun bütün zenginlikleri, Ayasofya'nın kapıları dahi söküldü ve kaçırıldı Avrupa'nın dört bir tarafına. Bu süre zarfında üzülerek söylüyorum, Ayasofya'da bir nevi genel eve çevrildi. Sonradan ahıra çevrildi. Burada onlarca rahibeye tecavüz edildi. Bunu yapanlar da Hristiyan, ya zulme uğrayanlar da Hristiyan. Çok acıdır. Maalesef böyle bir aşağılanmayı da Ayasofya görmüş oldu.
Nasıl girdiler içeri?
İçeriye nasıl girdiler? Dost gibi gelip Haliç'ten zinciri dost gibi geçip surların en zayıf olduğu yerden gemilerinin üzerinden atlayarak surlara, oradan da büyük bir işgal arkadaşlar. bin iki yüz altmış birde Mihail Paleologos İznik'ten gelerek tekrardan burayı Roma'nın başkenti yaptı. Bizans'ı bir daha kurdu ama hiçbir zaman eski gösterişini, dünyanın en güzel şehri olma unvanını bir daha geriye alamadı. Fatih İstanbul'u fethettiğinde de gerçekten harabe bir şehirle karşılaştı. Bu şehri yeniden inşa ettirdi ama o esnada hep Edirne'de oturdu. İstanbul'u fethetti ama İstanbul'da oturmadı. Edirne'de oturdu Fatih Sultan Mehmet Han arkadaşlar. Ve burayı kılıç hakkıyla aldığı için camiye çevrildi. İslam savaş hukukunda bu vardır. Eğer şehir savaşmadan verilseydi, vire ile verilseydi, içerideki kimsenin en ufak bir malına canına tecavüz edilmez ya da en ufak bir mabet yıkılmaz ya da camiye çevrilmezdi. Ama savaşıldı. elli üç gün kuşatıldı, elli dördüncü sabah alındı. Pek çok insan öldü ve neticede burası üç gün yağma edildi. Yağma hukukuna tabii ki riayet edilerek ve nihayetinde şehrin en büyük kilisesi Türk İslam adetlerince camiye çevrildi ve Fatih burada bir vakıf kurdu. O vakfı da Hazreti Meryem ismiyle ona adadı diyebiliriz arkadaşlar. Yani aynı zamanda burası Fatih Vakfiyesi'dir diyebiliriz. Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra Sultan e, ikinci. Beyazıt Fatih'in buraya inşa ettiği minareyi kaldırıp kendi minaresini koydurdu. Dediğimiz gibi Mimar Sinan buraya dokunduğu zaman Sultan ikinci. Selim ve üçüncü. Murat devirlerinde restore etti burayı ve üç minare daha ekledi. Günümüz silüetine o zaman kavuştu Ayasofya. Her daim Osmanlı topraklarında e, bilinen ve İstanbul'un Ulu Camisi olma statüsünde sürdüren bir yapıydı. Süleymaniye yapıldı, Sultanahmet yapıldı, bir sürü cami yapıldı ama hiçbir Ayasofya'yı geçemedi. Bizim insanımız da burayı çok sevdiler.
İçerideki padişah türbelerinden zaten en başta bahsetmiştim yolda geçerken. Pek çok Osmanlı padişahı burada. İkinci Selim mesela Edirne Selimiye'de yatmak istememiş. Ayasofya'da yatmak istemiş. Bak, yani kendisi vasiyet buyurmuş. Buraya gömülmüş. İçeride aslında hem Hristiyanlardan kalma freskler, mozaikler var. Aynı zamanda da Osmanlı işi bir takım eklemeler var. Buradan anlatayım. Vaaz kürsüsünü dördüncü Murat hediye etmiş. İmamın namaz kıldırdığı mihrap ve minberi üçüncü Murat yaptırmış. Kanuni Sultan Süleyman Budin'e girdiğinde, Macaristan'ı fethettiğinde oradaki meşhur iki tane gümüş şamdanı da getirip burada kullanmış. Ayasofya'ya hediye etmiş. İçeride ee, pek çok hat yazılı levhayı Sultan üçüncü Selim'le ikinci Mahmut kendi elleriyle yazıp buraya hediye etmiş. Müezzin Mahfilini Abdülmecit Han yaptırmış. Yani kısaca sözün özü pek çok Osmanlı padişahı Ayasofya'ya bayılmış ve hepsi buraya bir eser hediye etmiş kendince diyebiliriz arkadaşlar. Evet, çok mevzu var daha anlatılacak. Gerçekten öyle. Ama kısa anlamda Ayasofya'yı böylelikle özetlememiz mümkündür.
İmparator nasıl geri aldı İstanbul'u? Nasıl girdi?
İstanbul'u nasıl girdiler? Aslında İstanbul'a gece vakti giriyorlar. bin iki yüz altmış birde Latin işgali nasıl son buldu? Kesinlikle savaşmadan alıyorlar, biliyor musun? Orduyla sinsi bir şekilde surların en zayıf noktasından giriyorlar. Gece vakti şehre girdiklerinde bir bakıyorlar ki halk, bunlar geri gelmiş. Savaşmadan direkt şehri teslim ediyorlar. Zaten savaşacak mecalleri yok. Burada tutunamıyorlar. Burada kendi otoritelerini uzun süre hissettiremiyorlar. Çünkü buralar onlara yabancı topraklar. Buralar dokuz asır Bizans toprağı kalmış. altmış seneyle o koskoca dokuz asırlık mirası silemiyorlar ama gerçekten harabeye çevirmişler diyebiliriz. Sözün özü arkadaşlar, Ayasofya Kutsal Bilgelik Kilisesi demektir. Orijinal adı da Kutsal Bilgelik. Aya kutsal demek, Sofia bilgelik demek. Kutsal Bilgelik Mabedi hala günümüzde hem Hristiyanları hem Müslümanları hem de politikacıları ilgilendirmeye devam etmekte. Beni sabırla dinlediğiniz için, buraya geldiğiniz için bu soğuk havada çok teşekkür ederim. İnşallah daha güzel turlarda görüşmek üzere. Teşekkürler, sağ olun.
Sesine sağlık.